Kapıyı kapatın lan.
Kanka eğim içeride kaldı eğim.
Ya da gidelim mi?
Yok yok eğim içeride kaldı.
Oğlum geliyor geliyor geliyor. As
Kanka eğim eğim.
Oğlum almışsın geliyor.
<laughs> Ananı
Ananı sikeyim. Sıkıştı.
sıkıştı ama.
Ananı sikeyim. Kapat.
<laughs> Yardım edin. Yardım edin. Alo.
Kaç kapıyı aç kapıyı aç.
Alo. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Ölüyorum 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 ölüyorum. Ölüyorum.
Geliyor ananı sikeyim.
Oğlum mal mısınız? Oğlum mal mısınız? Kaçın amına şundan. <laughs> Gel <laughs> alt kata yine gelin amına koyayım.